Podcast dinle.
Kova burçlarını 1 Ağustos'ta gerçekleşecek olan Kova Dolunay'ı nasıl etkileyecek? Kova burçları parasal konularla alakalı Dolunay'dan sonraki ilk 3 gün çok dikkat etmeniz gereken enerjiler bulunuyor. Sanki parasal harcamalarınız biraz artabilir ve gelir ve gider durumunuzu dengelemek zorunda kalabilirsiniz. Paranızı kaybetme ya da çalınma ihtimalleri bulunuyor. Haberiniz olsun. Peki Kova burcunda gerçekleşen dolunay 15 gün içerisinde sizi hem sağlığınızla alakalı etkileyecek. Kronik rahatsızlıklarınız bulunuyorsa kalp, damar, tansiyon, bunlara çok dikkat etmeniz gereken bir zaman diliminden geçerken ikili ilişkileriniz adına da tamam mı devam mı enerjisi içerisinden geçebilirsiniz. Mevcut bir beraberliğiniz varsa bazı imtihanları atlatma döngüsü içerisinden geçebilir. Eski beraberliklerinizle alakalı da eskilerle alakalı da bir sürecin içerisinde sanki acabaların içerisinden geçebilir misiniz gibi görünüyor. Yerinizi, yurdunuzu, evinizi, hanenizi değiştirme ihtimaliniz bulunuyor. Haberiniz olsun.
Podcast dinle.